Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam-ı Gazali rahmetullahi kendisinden nasihat isteyen bir talebesine yazdığı Eyyühel Veled adlı eserden İlim Öğrenirken Niyetini Halis Tut bölümü okuyoruz. Ey oğul! Nice geceler okuduğun ilimleri tekrar etmek, kitaplarını mütalaa etmek için uykusuz kaldın. Uykuyu kendine haram ettin. Seni buna sevk edenin ne olduğunu bilmiyorum. Şayet bundan maksadın dünyalık kazanmak, onun metanından bir şeyler koparmak, makam ve mevkilerden elde etmek, yaşıtların ve akranların arasında üstünlük taslamak ise vay haline, yazık sana. Eğer bununla amacın Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği dini yaşatmak, ahlakını düzeltmek, kötülüğünü emreden nefsini yenmek ise müjde olsun sana. İlim sadece ve sadece Allah rızası için tahsil edilir. Desinler diye, bir makama sahip olmak için, bir maaşa sahip olmak için, insanlar arasında parmakla gösterilmek için, şan için, şöhret için yapıldığında bundan insana bir fayda olmaz. Çok şey bilebilir. Fakat bunun bir bereketini göremez. İlim Allah için olduğunda fayda verir. Şair ne kadar da doğru söylemiş. Gözlerin uykusuz kalması boşunadır. Senin yüzüne bakmak dışında. Gözlerin ağlaması da boşunadır. Senin ayrılığın dışında. Ey oğul, dilediğin kadar yaşa, yine de öleceksin. Dilediğin kişiyi sev, yine de ondan ayrılacaksın. Dilediğin kadar çalış, amel et, muhakkak onun karşılığını bulacaksın. Ne kadar yaşamak istiyorsun? En uzun yaşamak isteyen insan sanırım yüz yıl yaşamak istiyordur. Bir kişi iki yüz yıl yaşamayı hayal ediyorsa bunun aklında şüphe vardır. Ben zaten hiç uzun yaşayayım, yüz elli yıl yaşayayım diyen birisini bile duymadım. En uzun yaşamak isteyen seksen yıl yaşamayı hayal ediyor. Hadi olsun olsun yüz yıl. yüz on yıl yaşamayı bile hayal etmiyor. Bırakın ki yüz elli, iki yüz, üç yüz, beş yüz yılı. E tamam, hayal ettin ve yüz yıl yaşadın. Ki o yüz yılın son otuz yıl ne faydasını göreceksin? Bir yerde oturacaksın, kıpırdayamayacaksın, yaşlanmışsın, hastaneden çıkmayacaksın. O ayrı mevzu. yüz yıl yaşadın.
Bitecek. Öleceksin. Bunun kaçarı yok. Ben ölmeyeceğim diyen insan çıkıyor mu? Dilediğin kişiyi sev. Yine de ona ayrılacaksın. Ya dilediğini sevdin, istediğini sevdin. Tamam. Ya o ölecek, ya sen öleceksin. Hadi nadiren olur ya, sevdiğinle aynı anda öldünüz. O zaman da ölüm size ayrılacak. Her şekilde ayrılık var. Dilediğin kadar çalış, amel et, muhakkak onun karşılığını bulacaksın. Çalıştığın, kazandığın her şeyin, yaptığın her amelin, her ibadetin karşılığını bulacaksın. Karşılığını iyi bulursun, kötü bulursun. Sen çalıştığın paranı harama harcadın, onun karşılığını öyle bulursun. Helal harcadın, öyle bulursun. Sen amel ettin, riya ile onun karşılığını öyle bulursun. Amel ettin Allah rızası için onun karşılığını öyle bulursun. Ey oğul! Kelam, münazara, tıp, şiir, katiplik, aruz, gramer gibi ilimler tahsil ederek Allah Teala'nın rızasını kazanmanın dışında ömrünü tüketmekten başka eline ne geçti? Ben İsa Aleyhisselam'ın İncil'inde şunların yazılı olduğunu gördüm. Ölü tabuta konulup kabre götürülünceye kadar Allah ona kırk soru sorar. İlk sualinde, ey kulum, senelerce insanların baktığı yüzünü hep yıkadın, temizledin. Fakat bir saat olsun benim baktığım yeri, kalbini temizlemedin. Subhanallah. Halbuki Allah her gün senin kalbine bakar ve der ki, benim nimetlerimle kuşatılmış iken başkaları için mi çalışıyorsun? Böyle yaptığında sen gerçeği duymayan bir sağır olursun buyurur. Evet. Kelam, münazara, tıp, şiir, katiplik, aruz, gramer bunları kötülemiyor. Allah'ın rızasını kazanmak için bunlara yap. Fakat ibadeti, kalbi noksan bırakma. Yani çok, çok ilme sahip olman, seni ibadetten, seni Allah'a kulluktan, seni iyi niyetli bir insan olarak kendini, kalbini kontrol altında tutup temizlemenden, yetiştirmenden bırakmasın. Yani ilimler sadece dünya için olmaz. Sen edebiyat da öğrensen, matematik de öğrensen, biyoloji de öğrensen amacın rızayı ilahi olmalı. Ondan ahiret için bir fayda bulmalısın. Bulmak için çalışmalısın.
Ve ne güzel örnek. İnsanların gördüğü yüzünü temizliyorsun. Allah'ın baktığı kalbini temizlemek için bir çaba sarf etmiyorsun. Ey oğul! İlimsiz amel olamayacağı gibi amelsiz ilim de deliliğin ta kendisidir. Bugün seni günahlardan uzaklaştırıp itaat ve ibadete yönlendirmeyen ilim yarın da cehennem ateşinden uzaklaştıramaz. Bugün ilminle amel edip geçen günlerde yap, yap, yapamadığın hayırları yapmazsan yarın kıyamet günü ey Allah'ım bizi tekrar dünyaya geri döndür de salih ameller işleyelim diyenlerden olursun. Fakat orada sana ey ahmak sen zaten oradan geliyorsun denilir. İlim olmadan amel yaparsan o amelden zarar görürsün. Yani şöyle örnek vereyim. Sen Kur'an'ı yanlış öğrendin, okuyorsun, e, ne fayda geldi? Sen abdesti yanlış alıyorsun, namaz kılıyorsun. Namaz kılmasını bilmiyorsun, namaz kılıyorsun. İlimsiz amel olmaz. Amelsiz de ilim olmaz. Öğrendin ama yapmadın. Ne fayda etti sana? Seni bugün öğrendiğin ilim, İslam'la ilgili bilgilerin seni burada cehennemden uzaklaştırmıyorsa ahirette hiçbir faydası olmaz cehennemden uzaklaşmaya. Bugün yapmazsan öldükten sonra yapamazsın. Yapabileceğin tek yer burası. Sen öte tarafta beni tekrar gönderin dedin de sana denecek ki e oradan geliyorsun. Yani sen sınava girdin. Sınavda hiçbir şey yapmadın. Sınav süresi bitti. Zil çaldı. Sınıftan çıktın. Diyorsun ki beni sınava sokun. Sana diyecekler sen sınavdan çıktın zaten. Ey oğul! Gayretin ruhunu kemale erdirmek, nefsini yenmek ve bedenini ölüme hazırlamak olsun. Zira sonunda varacağın yer kabirdir. Kabir ehli seni acaba bize ne zaman katılacak diye beklemektedir. Onların yanına azıksız gitmekten sakın. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh şöyle demiştir. Bu bedenler ya kuşların kafesi ya da hayvanların ahırıdır.
Seni bekleyen bir kabir var. Sen mezarlığın önünden geçiyorsun. Hep orada birileri yatıyor diye düşünüyorsun. Bir gün de senin için orada yatıyor diye düşünecekler. Bunun kaçarı yok. Bedenler demiş Ebu Bekir radıyallahu anh. Ya kuşların kafesi, yani özgürleşip Allah'a gitmek istiyor, cennete gitmek istiyor. Ya da hayvanların ahırıdır. Ya da o beden cehenneme gidecek olan ruhu barındırıyor. Düşün, kendinin hangisinden olduğuna bak. Eğer bedenin kuşların kafesi gibi temiz ve suçmaya, e, uçmaya hazır ise o zaman Rabbine dön nidasını işitince cennetin en üst noktalarına ulaşıncaya kadar yüksel, yükselirsin. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Muaz hakkında şöyle buyurmuştur. Sa'd bin Muaz'ın ölümünden Rahman'ın arşı sallandı. Yok eğer Allah korusun bedenini hayvan ahırına çevirip sadece yeme, içme, yatıp uyuma ve dinlenme ile meşgul olursan şu ayetteki kimselerden olursun. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha sapık ve şaşkın bir haldedirler. Bu durumda dünyadan ölüp gittiğinde cehennemin bir çukuruna girmeyeceğinden emin olma. Rivayet edildiğine göre Hasan-ı Basri'ye bir bardak soğuk su verildi. Bardağı tutar tutmaz bayıldı. Ve bardak elinden düştü. Ayılınca kendisine ey Ebu Said sana ne oldu diye sorulduğunda şöyle dedi. Cehennem ehlinin cennet ehline ne olur bize de o cennetteki suyunuzdan yahut Allah'ın size verdiği nimetlerden akıtın diye temennide bulunup yalvaracakları vakit aklıma geldi. Rabbim bize bu şuuru nasip etsin. Velhamdülillah Rabbil Alemin.